Evet, oldukça çarpıcı ifadeler tutuklanmadan önce Levent Akkaya'dan ki Orgeneral Hulusi Akar'ın yaverliğini yapıyordu. Yani en yakınındaki isimdi ve daha sonradan anlaşıldı ki Hulusi Akar Genelkurmay karargahında gözaltına alındığında ve orada tutuklanıp daha sonra bu kişiler tarafından alıkonulduğu zaman da yine yanındaki isimdi. Çarpıcı açıklamalarda, çarpıcı ifadelerde bulundu ve savcıya paralel yapı üyesiyim, Fethullah Gülen cemaatindenim ve 1989'da Işıklar Askeri Lisesi sınavlarına girdim dedi. Sınavdan önceki gece soruları getirip verdiler ve liseyi kazandım dedi ve Genelkurmay'da emir subaylığı görevine getirildikten sonra da cemaat adına verilen görevleri yerine getirmeye başladığını söyledi. Bu yapmış olduğu açıklamalarda savcıya verdiği ifadesinde yine Genelkurmay Başkanlarının ve Genelkurmay 2. Başkanı'nın ise uzun zamandır odasında dinleme cihazları olduğunu, dinlendiği yönünde de ifadeleri oldu. Ve Hulusi Akar Paşa ve Yaşar Güler'le Necdet Özel Paşa'nın dönemlerinde dinlemeler yapıldı. Ben darbeyi 14 Temmuz 2016 Perşembe günü saat 10 sıralarında öğrendim dedi. Ve Genelkurmay Başkanı Necdet Özel Paşa'yı dinleme cihazıyla sürekli dinliyordum. İki boğum parmak ucu kadar radyo diye tabir edilen dinleme cihazını her gün Paşa'nın odasına herhangi bir yere koyup akşamda çıkarken alıyordum ve kendi hafızası vardı. Pili bir gün dayanıyordu. Haftada bir dolan cihazı cemaat darbeciler tarafından ve o da Genelkurmay Başkanı'na imzalatılmak istenmişti. İşte ona ilişkin de sorulan sorulara 15 Temmuz öğleden sonra Tüm General Mehmet Dişli'nin odasına gittim. O da cemaatçidir. Bize Genelkurmay Başkanı'na sen Kenan Evren olacak mısın, olmayacak mısın diye soracağım şeklinde beyanda bulundu dedi ve Dişli Akar Paşa'nın teklifi kabul edeceğini düşünüyordu. Ancak Akar teklifi kabul etmedi. Kuvvet komutanları da ikna edilemedi denildi. Peki nasıl rehin alındı Genelkurmay Başkanı? Bu soru yöneltildi ve o gün kendisinde de silah olduğunu, rehin alan kişiler arasında olduğunu söyledi ve Hulusi Paşa makamının yanındaki masada, sandalyede oturuyordu. Tabanca elimdeyken Hulusi Paşa'ya komutanım sizi koltuklara alalım dedim. O da herkes içeri girince kendisi panik yaptı. Bana su getirin dedi. Serdar Yüzbaşı su getirdi, alıp içti. Ben abdest alıp namaz kılacağım dedi ve zaman zaman da bize yanlış yapıyorsunuz diyordu. Ancak direndi. Direnince de özel kuvvetlerden bazı kişiler geldi ve kendisini alıp buradan götürdüler dedi. Ve son bir not olarak da şunu paylaşalım. Oldukça önemli yine o ifadelerde. Ordu içerisindeki Fethullahçı terör örgütü üyelerinin sayısı soruldu. Ne kadar bir sayı, ne kadar bir rakam olduğu soruldu ve bu soruya yanıtıysa cemaatte kesin bir şekilde gizlilik Vardır dedi. Herkes kendi abisini bilir, gider dersini yapar, namazını kılar, sohbetini yapar dedi. Fazlasını bilmez ve sormaz. Benim şahsi kanaatim 1990'lı yıllardan bu yana sınavla okullara gelen ve orduya alınan subayların %60-70'i cemaatçidir. Genelde cemaatçi olan subaylar kurmay subaylardır ve benim bir cemaatçi olarak tahminim bu yönde dedi. Bu ifadeler kime aitti bir kez daha hatırlatalım. Levent Akkaya yaveriydi Orgeneral Hulusi Akar'ın cemaatçi olduğunu ve cemaatin nasıl yapılandığını ilişkinde yine tutuklanmadan önce savcıya bu çarpıcı ifadeleri verdi.
Evet, çok konuşulacak ifadeler bunlar. Mehmet Karaca paylaştı detayları. Yükseköğretim Kurulu akademisyenlerin yurt dışına çıkışını